Yılbaşından bugüne kadar toplam yirmi dokuz bin üç yüz doksan altı eylemden sadece yüz doksan altısına müdahale edilmiş. Geçen yılın tamamında da otuz üç bin altı yüz dokuz eylem gerçekleşmiş. Bunların da iki yüz altmış beşine müdahale edildi. Müdahale oranımız da yine binde sekiz, yani yüzde sıfır nokta sekizdi. Birin altında. Bu eylemlerin içerisinde kanuna aykırı eylemlerde de bir azalma var. iki bin on beş iki bin yirmi kıyaslaması yaparsak toplum, toplam eylem sayısındaki azalış yüzde otuz bir. Kanuna aykırı eylem sayısı yüzde seksen dokuz azalmış. dört bin iki yüz altmış beşten, dikkat edin, kanuna eylem sayısı yüzde seksen dokuz azalmış. Sebebini de söyleyeceğim biraz sonra. dört bin iki yüz altmış beşten dört yüz altmış bire gerilemiş. Adli idari işlem yapılan şahıs sayısı da aynı periyotta on bir bin üç yüz otuzdan iki bin altı yüz kırka gerilemiş. Yani ka-, gayri kanuni, kanunsuz eylem sayısı da azalıyor. Aynı zamanda müdahale ettiğimiz eylem oranı da azalıyor. Müdahale ettiğimiz kişi oranı da azalıyor. Diğer başlıklarda da aynı periyottaki azalışlar yaklaşık olarak aynı şekildedir. Yaralanan güvenlik görevlisi sayısı dört yüz otuz yediden kırk dörde, yaralanan sivil sayısı yüz yirmi yediden üçe gerilemiştir. Dikkat ederseniz son zamanlarda da tomalarımızı orman yangınlarına kadar pek görmemiştik. Ama orada da hakikaten iyi iş çıkardılar. Biraz önce videoda diyor ki cennetten mi geldiniz, <laughs> nereden geldiniz diyor. Tomayla suyu ıslatırken, o ağaç ormanı ıslatırken. Keza gaz fişeği atma gibi hadiselerde çok yaşanmıyor. Peki bunun arkasında nasıl bir strateji var? Müsaade ederseniz onu da paylaşmak isterim. Öncelikle hatırlarsınız bir poşu meselesi vardı. Hatırlıyoruz değil mi? Ve poşunun altına kimler saklanıyordu? Biraz önce yukarıdan aşağı saydığım üç harfliler, dört harfliler demokratik bir eylemin içerisine sızıp veya tire yapıp beş harfli olanlar buranın içerisine sızıyor ve saklanıyorlardı. Poşu kalktı kanunun. Kalkmasının sonucunu hep beraber görüyoruz şu anda. Eylemlere müdahale oranı yüzde üç nokta ikiden sıfır nokta yediye düştü.
Eylemlere müdahale edilen kişi sayısı on bir bin beş yüzlerden iki binlere düştü. Yaralanan sayısı sivil ve poliste çok daha alt seviyelere, az seviyelere düştü. Öncelikle burada toplumsal eylemlere, yani özgürlük alanına bu terör örgütlerinin meşru olmayan yapıların sızmasını engellemeyi kendimize temel prensip olarak belirledik. Bunun için de eylemlerdeki meşru yapılarla meşru olmayan yapılara ayırdık. Yani bir veya birkaç milletvekili veya sendika izin almış bir yürüyüş etkinliği yapacağı zaman bunların arkasına marjinal grupların takılmasını, ortamı provoke etmesini, demokrasiyi ajite etmesini ve istismar etmesini engelledik. Yasal izni almış olanlar normal eylemlerini gerçekleştirdiler. Bunun koruyucusu olduk. Bunun yanı sıra anma, yıl dönümü gibi etkinliklerin mutlaka izin alınan yerlerde ve dikkat edin, kendi günlerinde yapılması konusunda bir tavrımız oldu. Örneğin bir Eylül Barış Günü. Yapın kardeşim bir Eylül'de. Yanlış söylemiyorum değil mi? Yapın. Yok. yirmi yedi Ağustos'ta, yirmi sekiz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ağustos'ta, otuz Ağustos'ta, iki Eylül'de, üç Eylül'de, dört Eylül'de, beş Eylül'de, altı Eylül'de, yedi Eylül'de, sekiz Eylül'de hepsini yapacaklar. Bir yerden bir yere taşıyacaklar. Her tarafı provoke edecekler. E kardeşim bir Eylül'de yapın, yapıyorsunuz zaten. Kimseye yapmayın demiyoruz. Tam tersi, istediğiniz alanlar veriliyor, istediğiniz alanlarda istediğiniz gibi yapabilme kabiliyetine sahipsiniz. Yapıyorsunuz zaten. Ama dertleri acaba bir Eylül Barış Günü üzerinden bir çatışma ortama getiririm de yarın gazete manşetlerinde bu nasıl Barış Günü manşeti attırabilir miyim? Acaba Avrupa Parlamentosu'nda, Avrupa'nın diğer ülke parlamentolarında bunu ülkemi şikayet etmek için bir manzara haline taşıyabilir miyim? Çünkü bu alanı istismar etmek isteyen yapılar genellikle etkinlikleri başka yerlerde de yapmak veya belli bir günde olması gereken etkinliği bir yıl dönümünü beş güne, on güne yaymak, onda mümkünse ilgili gününde değil, hafta sonlarına denk getirmek gibi hep bazı talepler ortaya koyuyorlardı. Burada da her etkinliği kendi gününde, izin alınan yer ve saatte yaptırmak konusunda bir prensip kararı aldık. Yine az önce ifade ettiğim gibi, Piknik gibi, festival gibi, konser gibi çok masum alanlar bahanesiyle bu tür meşru olmayan yapıların etkinlik ortaya koymasını, yani terör organizasyonunun arka planda olan yapıların etkinlik ortaya koymasına, biraz, biraz, bilhassa buralardan eleman devşirmesine, propaganda ortaya koymasına, kanuna dayanan yetkiler çerçevesinde bu tip organizasyonların engel oldu. Ve bütün bu süreçleri işte bu eğitimlerde yetiştirdiğimiz müzakerecilerimizle toplumsal psikolojiyi de dikkate alarak olabildiğince gerginliğe ve müdahaleye sebebiyet vermeden yönetmeye çalıştık. Tabii bu alanda kurumsal anlamda da adımlar attık. Her şeyden önce iki bin on altı yılından bugüne kadar, yani on beş Temmuz'dan bugüne kadar toplumsal olaylarda görev alan veya alacak olan, dikkat edin, seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç personelimize otuz farklı konuda eğitim verdik. Bizim bir bakışımız var. Biz hizmet içi eğitimi birinci amir unsur olarak görürüz. Hepimizin yenilenmeye ihtiyacı var. Hepimizin tekrar hatırlanmaya, hatırlamaya ihtiyacı var. Hepimizin birbirimizle bir araya gelip tecrübelerimizi pekiştirmeye ihtiyacımız var. Bizim mesleğimiz, her daim söylerim, iki şeyi kaldırmaz. Biri rutindir, ikincisi rehavettir. Buna girdiğimiz andan itibaren çöküşümüz başlamıştır. Toplam beş yüz altmış bir müzakereci yetiştirdik ve alanda aktif olarak görev almalarını sağladık. Bu eğitimi mütakip de uzman müzakereci sayısı, sayımız inşallah yedi yüz seksen sekiz olacaktır. Bunun yanı sıra Güvenlik Daire Başkanlığı bünyesinde Güvenlik Eğitim Akademisi kurduk ve bu eğitimlerin daha sağlam bir zemine oturmasını sağladık. Bunun yanı sıra İstanbul ve Ankara'da takviye hazır kuvvet müdürlükleri kurduk ve özellikle geniş katılımlı eylem ve etkinliklerde bu konuda uzman personelimizle tedbirler almaya başladık. Bakın, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Devletin gücünü fark etti. Bir devlet olduğunu, bir güvenliğin nasıl alınacağını, oradaki insanların nasıl korunacağını, dışarıdan gelen saldırıların istihbarat ve aynı zamanda fiili ve fiziki anlayışla nasıl bertaraf edileceğinin farkına vardı. Nezaketin, sabrın farkına vardı. Defalarca teşekkür ettiler.
Şunu ifade etmek isterim. Türkiye'de her toplumsal olaylarda bizim arkadaşlarımız böyle davranırlar. Onları tahrik etmeye çalışsalar da böyle davranırlar. Nasıl orada ana muhalefet partisi başkanına, aynı zamanda da oradaki birlikte yürüyenlere nasıl davranılmışsa, onları nasıl korumuşlarsa, nasıl muhafaza etmişlerse, nasıl saygılı davranmışlarsa herkese aynısını davranırlar. Ta kendilerine saldırılıncaya kadar kendilerini korurlar. Bazı yerlerde olur. Bazen muhalefet partisinden milletvekilleri beni de ararlar. Derler ki şurada bir açıklama yapacaklar. Ben de arkadaşlarımı ararım. Şu alanda müsaade edin. Evet, bir anlaşılıyor, bir gayri kanunilik söz konusu ama hafif bir tolerans gösterin. Tolerans gösterirler. Orada açıklamayı yaparlar. Diyelim ki beş yüz kişilik bir gruptur. Açıklama yapılır. dört yüz kişisi dağılır veya dört yüz elli kişisi. elli kişisi marjinal kalır. Bunlar sizin defalarca yaşadığınız, bazen bizim de sizin başınıza getirdiğimiz olaylardır. Tolerans istediğimiz. Ve o elli kişi marjinal illaki oradaki polislere saldıracaktır. Onları tahrik edecektir. Onlara kötü söz söyleyecektir. Aradıkları bir tek kare fotoğraftır. Ertesi gün Bir Gün Gazetesi'nde, Cumhuriyet Gazetesi'nde, bilmem ne sitesinde bir kare fotoğraf arzusudur. Bu ülkeye yazık ediyorsunuz. Bu ülkenin huzuruna, bu ülkenin geleceğine. Bir kare fotoğraf için demokrasi istismar ediyorsunuz. Bir kare fotoğraf için size verilen hakka ihanet ediyorsunuz. Bir kare fotoğraf için Türkiye'yi karalamaya çalışıyorsunuz. Bir kare fotoğraf. Yani ben de beş yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum işte. Gördüğüm tecrübeler, sizin kadar bu konularda çok tecrübeli değilim. Ama her şey bir kare fotoğraf. Bu bir kare fotoğrafı sadece içeriye servis etmiyorlar. Bu, kare, bu bir kare fotoğrafları sahiplerine servis ediyorlar. Bilmenizi isterim. Siz daha iyi bilirsiniz. Onları uluslararası mecradan bazı sözde sivil toplum kuruluşları ve vakıflar üzerinden destekleyenlere servis ediyorlar. Görevimizi yerine getirdik diye.
Keza toplumsal olaylarda müzakere ve müdahale konusunda kitaplar hazırlayıp ilgili bütün personellerimize dağıttık bu süreçte. Yine önemli bir başlık olarak toplumsal olaylarda jandarma ve polis arasındaki koordinasyonu en üst seviyeye çıkardık ve karşılıklı bilgi paylaşımını arttırdık. Takdir edersiniz ki toplumsal olaylar, özellikle müdahale edilen durumlarda istenmeyen ve aynı zamanda arzu edilmeyen olayların da yaşanması mümkün olan olaylardır. Özellikle Batı'da çok sert müdahaleleri görüyoruz. Zaman zaman da aslı olmayan bazı iddialarla bu alanın istismar edildiğine şahit oluyoruz. Tüm bunları düzenlemek için bildiğiniz gibi Kolluk Gözetim Komisyonu'nu kurduk ve buraya gelen tüm iddiaları, dosyaları titizlikle inceliyoruz. yirmi Eylül iki bin on dokuzda faaliyete başladık. Halen iki bin altı yüz yirmi beş personelle bu çalışmamız devam etmektedir. Şu ana kadar toplam seksen üç bin üç yüz doksan ihbar ve şikayet başvurusu ile iki bin yedi yüz yirmi bir memnuniyet bildirimi aldık. Yani bir, teftiş kurullarımız var. İki, kolluk gözetim komisyonlarımız var. Üç, idari bir takım mekanizmalarımız var. Bu seksen üç bin ihbar ve şikayet dosyasından elli dört bin doksan yedisinin işlemi tamamlandı. yirmi dokuz bin iki yüz doksan üç dosyanın ise süreci aynı şekilde devam etmektedir. Süreci devam eden dosyalardan iki bin iki yüz elli sekiz dosyaya disiplin soruşturması onayı, iki bin yüz yirmi yedi dosyaya araştırma onayı verilmiştir. bin kırk dosyaya da müfettiş ve soruşturmacı görevlendirilmiştir. Değerli arkadaşlarım, şunu ifade ederek sözlerimi tamamlamak isterim. Geçen yılki buluşmamızda da ifade etmiştim. Özgürlük, güvenlik dengesi alana açık bir kavramdır. Ve bürokratik bir kavramdır. Demokrasi ve güvenlik birbirinin koruyucusudur, muhafızıdır. Özgürlük ve güvenlik de birbirinin koruyucusudur ve muhafızıdır. Bizim temel sorumluluğumuz özgürlük alanını korumaktır ve istismar ettirmemektir. Demokrasi alanını korumaktır ve istismar ettirmemektir. Güvenlik bu alanın güvenliğidir. Çünkü millet bu alanın içerisindedir. Bu milletin ifade özgürlüğü, bu milletin iradesini kullanma özgürlüğü, huzur içerisinde yaşama özgürlüğü bizim sorumluluğumuzdadır ve hiçbir grubun, yapının burayı istismar etmesine müsaade edemeyiz. Geçen gün bir eylem yaşandı bir ilimizde.
Yaşanan eylem, bağırtı egzozları varmış. Biz bu bağırtı egzozlarına ceza kesiyormuşuz. Arabalarını bağlıyormuşuz. Herhalde yanlış yapıyoruz. Doğru, gecenin saat birinde bağırtarak gezecek. Biz de ona aval aval bakacağız. Şimdi özgürlükler de kural içerisindedir. Başkalarının hayatını, başkalarının özgürlüğünü kısıtlamama üzerinedir. Öğretmen gelecek, gece yatacak, sabah dersine kalkacak. Doktor gelecek, gece yarısı belki ameliyattan, sabah tekrar gidecek, dört saatlik bir uyku uyuyacak. Polis gelecek, jandarma gelecek, üç saat bir uyku alıp operasyona çıkacak. Belki çok tarihi bir operasyon yapacak ama uykusu gittiği zaman bütün dikkati alt üst olacak. Öbür tarafta da beyefendiler egzoz bağırtma özgürlüğü isteyecekler. <laughs> Temel bir rehberimiz var. O da hukuktur. Hukuk dışında hiçbir işimiz yoktur ve olmayacaktır. İnsan hakları bizim rehberimizdir. Zaten bizi o terör yapılarından, vandal yapılardan ayıran temel çizgi de hukuktur. Ve son dönemlerde bir karar daha çıktı. Neymiş? on beş Temmuz'da işkence yapılmış. on beş Temmuz'da bu kararı verenlere söylüyorum. Bu millete işkence yapılmıştır. Bu kararı verenlere tekrar hatırlatıyorum. on beş Temmuz'da bu millete işkence yapılmıştır. Bu kararın altına imza atanlara tekrar hatırlatıyorum. on beş Temmuz'da bu millete işkence yapılmıştır. Nereden okuduğunuzu, nasıl yorumladığınızı biliyor değilim. Ama benim onlara ufak bir tavsiyem var. Batıyı tapınak haline getirmeyin. Tekrar söylüyorum. Batıyı tapınak haline getirmeyin, yanılırsınız. Oraya öykünmeyin, yanılırsınız. Tekrar söylüyorum. Batıyı tapınak haline getirmeyin. Bu söylediğimin ne anlama geldiğini iyi takip edenler iyi bilirler. Yanlarına kimi alırlarsa alsınlar. Dışarıdan hangi desteği, hangi kara propagandayı ortaya koyarlarsa koysunlar. Bizim sorumlu olduğumuz milletimizdir. Onun haklarını korumaktır.
Huzurunu korumaktır. Can ve mal emniyetini, hak emniyetini temin etmektir. Sorumluluğumuzun çerçevesini çizen de kanunlarımızdır. Geldiğimiz bu aşamada sizlerin performansından, bu işin yönetimini getirdiğiniz seviyeden memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Elbette ki güvenlik söz konusu olunca yeterli diye bir şey olmadığını her zaman ifade ediyoruz. Daha iyisi, daha güvenlisi, hiçbir olay olmayan bir hali test etmek için gayret ediyoruz. Doğru bir stratejiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın doğru ve güçlü liderliğiyle birlikte inşallah tüm zorlukların üstesinden geleceğimize inancımız tamdır. Öncelikle gayretiniz için, ortaya koyduğunuz fedakarlıklar için, tecrübenizi, emeğinizi gözünüzün nuru gibi damıtıp mesleğinize aktardığınız için ailenizden, eşinizden, çocuklarınızdan, annelerinizden ve babalarınızdan fedakarlık gösterip arkadaşlarınızdan, kendi hayatınızdan, özelinizden fedakarlık gösterip devletin görevini, milletin görevini kutsal bir sorumluluk olarak addettiğiniz için, aynı zamanda sadece kendinizi değil, mahiyetinizdeki arkadaşlarınızı eğittiğiniz için, öğrettiğiniz için, onlara yol gösterdiğiniz için, rehberlik ettiğiniz için, başta size, daha sonra kıymetli ailelerinize, eşinize, çocuklarınıza, annelerinize, babalarınıza, ailelerinize, her birinize ayrı ayrı hem şükranlarımı, hem minnet duygumu ülkem adına ve millet adına, milletim adına, hem de takdir hislerimi bir kez daha huzurunuzda iletmek istiyor. Hepinize başarılar diliyor. Cenab-ı Allah sizi muhafaza etsin dileklerimi bir kez daha sizle paylaşmak istiyor. Teslimiyetimizin Cenab-ı Allah olduğunu unutmamanızı istirham ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Efendim biz de hitaplarından dolayı İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya şükranlarımızı sunuyoruz.